Bizi ilk durdurduklarından beri bize karşı böyle bir kinleri varmıştı gibi. Yani konuşma şeklinden bile belliydi bu. Aşağıya inin lan, silah nerede diye söylendi. Silah yok dedik. İşte silah nasıl olmaz sizde? Yok dedim. Olsa ya üstümüzde olur ya arabada olur. Zaten üst aramamızı yaptınız. Arabayı da aramaya çalıştılar. Abim de orada işte aracın galeri aracı olduğunu söyledi. Fazla kurcalamamaları gerektiğini söyledi. Orada dedi işte istesem aracı 10 parçaya bölerim lan. Sinkaflı bir şekilde konuşmaya başladı. Orada neyin ne olduğunu anlayamadım zaten. Kendisine dedim işte hayırdır dedim, kötü bir şey mi dedi küfür ediyorsunuz. O andan sonra üstümüze saldırmaya başladı. Ben zaten kendisini tutmaya çalıştım. Ne olduğunu bilmeden baktım 3-4 kişi birden saldırdı. Saldırdılar, yere attılar. Yerde biber gazı sıktılar. Ellerimi ters kelepçe bir şekilde yüzüme vurmaya başladılar. Ben yerdeyken hani eziyet yapıldı bana. Nefesim çıkmadığını söyledim. Hiç aldırış etmeden biraz su tutmalarını istedim yüzüme. Onu da yapmadılar. Ben yerdeyken sövmeye başladılar. Ondan sonra araç geldi. Alıp şeye götürdüler. Hastanede darp raporu aldım. Yolda da araba bindirirken yine küfür ettiler. O şekilde neyse darp raporu alındıktan sonra tekrardan bizi şehitlik karakoluna getirdiler. İşte bu daha bir şey değil. Siz karakolda görün bakın başınıza neler getireceğim. Tehdit etmeye başladılar. Sinkaflı bir şekilde konuştular. Yani onun ne söylediklerini konuşmak istemiyorum şu anda. Yani bu yaptıklarının yanlarına kalmamasını istiyorum. Tüm yetkililerden gerekenin yapılmasını istiyorum.
Ya ben oradaydım, kardeşimi darp edecekleri zaman dedim bak arkadaş ne oluyor, ne oluyor, ne yapıyorsunuz, hayırdır biz ne yaptık size falan, sus lan dedi. Birisi beni geriye itti. Bak böyle olmaz, her şeyin hesabını vereceksiniz. Adalete de hükümete de gerekeni bütün yerlere vereceksiniz dedim. Bak bu böyle olmaz. Tabii kardeşimi yere atmışlar, yüzünden kan geliyor. Yüzüne birazcık su dökmelerini istedim. Bak gözleri görmüyor, kaç kere de üzerine gitmeye çalıştım. İzin vermediler.
Siz durun, biz daha sizi karakola götüreceğiz. Orada size neler yapacağımızı göreceksiniz. Ve ben orada dedim ki ben sizden korkmuyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben onlara küfür kesinlikle etmedim. İfadelerinde bizim küfür ettiğimizi söylemişler. Eğer ki ben küfür etseydim orada benim üzerime gelirlerdi. Aynı şekilde ben de döverlerdi. Düşünün abi, kardeşiniz sizin gözünüz önünde bu hale getiriliyor ve siz de orada sessiz sakin kalıyorsunuz. Olabilir mi böyle bir şey? Evet, bizden hem bizi darp ettiler hem de bizden şikayetçi oldular.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Görüntülerde her şey mevcut zaten. O silahı alıp kullanmaya çalışırken ben sadece onu tutmaya çalışıyorum. Yani ben silahı alayım böyle bir şeyler kesinlikle aklımın ucundan bile geçmedi. Yani ben silahla ilgili kesinlikle bir şey yapmadım. Sadece onu tutmaya çalıştım ben. Yani silahı kendi eline atmış. Ben kesinlikle silahla ilgili bir şey yok. Zaten ifadesinde de benim silahı alıp onlara sıkmak istediğimi söylemiş. Yani böyle bir durum yok ortada. Kamerada da her şey mevcut zaten görüntülerde. Tüm yetkililerden gerekenin yapılmasını istiyorum. Bize yapıldı, bizden sonraki insanlara böyle bir durumun yaşanmamasını istiyorum. Bu yüzden bütün yetkililere buradan sesleniyorum. Gereken neyse yapılsın, hakkında soruşturma başlatılsın. Başka bir diyeceğim yok.
Bir daha böyle bir şeyin hiç kimsenin yaşamamasını istiyoruz. Düşünsenize, gözünüzün önünde kardeşinizi bu şekilde darp ediyorlar ve sen hiçbir şey yapamıyorsun. Bir damla su istiyorsun, onu bile size vermiyorlar. Gerçekten bu insanlığa sığıyor mu yani? Mesela insanın birazcık düşünmesi lazım. Biz neyiz, biz ne yaptık? Bizim suçumuz nedir? Sadece yani bir galeri arabasının olduğunu söyledik. Fazla hırpalamamalarını söyledik. Zaten silah ve benzeri olan bir şey üzerimizde bulunmaz. Biz esnafız burada. Burada 4-5 yıldır esnaflık yapıyoruz. Bizlik bir sıkıntıları yok. Neden böyle yaptıklarını da hiç anlayamadık zaten. Sanki önceden bizleri görmüş, bize kinli bir şekilde davrandılar bize.